Zaten iş kanunu nasıl öğretilir biliyor musunuz avukatlara? Bu kanun bir uzlaşma kanunudur. İş barışını sağlar. Yani işçiyle patronu barıştırır. Hangi şart? Şimdi şöyle düşünün. Bir pazarlık yapıyorsunuz, alışverişe gittiniz. Elma, armut bir şeyler alacaksınız. Adam bir fiyat söylüyor. Siz de pazarlık yapıyorsunuz. Şimdi o adamın çok fazla müşterisi varsa o pazarlıkta satıcının eli güçlüdür değil mi? Çünkü siz almazsanız arkadaki alır. Ama daha ücra bir köşede yapıyorsunuzdur o pazarlığı ve benim pazarlığıma gelmiyorsan bir de blok tutum almışsınızdır. Hiçbirimiz senden almayacağız arkadaşım o elmayı. Sen bu elmanın fiyatını yarı yarıya düşürmüyorsan ben de senden almıyorum ama tek başıma değil. Hani bana şey diyemezsin, sen almıyorsan alma arkadaki alır diyemezsin. Topluca almıyoruz. Pazarlıkta bir güç olursunuz. Adam elinde elmaları tutar ama siz oradan alışveriş yapmadığınız sürece onları satamadığı için tuttuğu o elindeki ürünlerin hiçbir anlamı kalmaz. Şimdi pazarlık böyle bir şeydir. Bu yüzden de zaten iş kanununda uzlaşma sağlar. Peki uzlaşma kimin lehine olacak? Patronun mu, işçinin mi? Her uzlaşma iki taraf için eşit güzellik içermez. Her anlaşma, siz sözleşme imzalıyorsunuz işe girerken değil mi? Adı sözleşme, bir anlaşma yapıyorsunuz. İstediğiniz hükümler mi var o sözleşmelerde? Seve seve mi imzalıyorsunuz? Hayır. Kim güçlüyse onun istediği şekilde şekillenir. O zaman demek ki burada öncelikle bir güç olmak gerekiyor. Bugün üç aydır sorduğunuz bütün soruların yanıtı buradan geçiyor. Ben de birazcık güncel örnekler vermek istiyorum meseleyle ilgili. Hani geçmişte maden işçilerinin mücadelelerini, o söz yetki karar hakkının nasıl geliştiğini gördük ya biraz önceki örneklerde. Ben de hukukun aslında ne kadar, ilginç bir cümle belki ama hukukun aslında ne kadar zaman zaman önemsiz olduğunu anlatmak istiyorum size. Gebze'de bir fabrika. Sendikalaşmak istiyor işçiler. Metal işçileri çok zor şartlarda çalışıyorlar. Birleşik Metal'e gidiyorlar DİSK'e. Örgütlenme mücadelesini başlatıyorlar. Yasal olarak hakları mı? Hakları. Hem de anayasal hakları. Yani sadece sendika kanunu değil. Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasası her işçi istediği sendikaya üye olabilir. Patron ne diyor? Aa, sen sendikalı olursan ben seni atacağım. İşçiler didişiyor, uğraşıyor, ediyor, sendikalı oluyor. Patron ne yapıyor? Evet, sendikalı oldukları için bu işçilerin hepsini işten atıyor. Yasa bu sendika, e, sendikayı anayasal olarak kabul edilmiş bir hakkı engelleyen patrona hakimler bir şey yapıyor mu? İşçiler şikayetçi oluyor. Savcılar bir şey yapıyor mu? Yapmıyor. İşçiler çok sinirleniyor. Çünkü hakları biliyorlar, bilinçli işçiler bir aradalar. İçlerinde bir tane fire vermiyorlar. Gidiyorlar fabrikaya, içeri giriyorlar. İçeride hala çalışmaya devam eden arkadaşları da onları destekliyor. Onlar da sendikalı. Kapatıyorlar şalteri. Bu bizim anayasal hakkımız. Biz buradan çıkmıyoruz. Ya sen bu sendikayı kabul edeceksin, benim hakkımı engellemeyeceksin ya da ben senin fabrikanı, bakın özellikle anlatıyorum, fabrikanı işgal ettim, seni de burada çalıştırmıyorum. İşçilerin yaptığı şey ceza kanununa göre suç mu değil mi?
Çok açık bir suç. Ceza kanununda sen fabrikayı işgal edemezsin. İşçiler yargılanıyor mu? Hiçbiri hakkında hiçbir şey olmadı. Hiçbiri yargılanmadı. Hiçbiri ceza almadı. Çünkü on beş gün boyunca orada devam ettiler bu eylemine, eylemlerine. Bir arkadaşları gitmedi. Bir kişi oradan çıkmadı. İçeride çalışmaya devam eden aman ben de işimden olurum diye arkadaşını satmadı. Diğeri aman başıma bu gelir diye yanındakinden kaçmadı. Bir arada hareket ettiler ve o süslü süslü yurt dışından ithal ettiğimiz ceza kanunu çöp oldu. Bitti. Taşeron. Burada hatta birlikte çalıştığımız arkadaşlar var. Biliyor musunuz bir üniversite var, Koç'a bağlı, Koç Üniversitesi diye kocaman bir üniversite var. Bu üniversitede on yıldır, on yıldan daha aşkın süredir çalışan temizlik işçileri ve yemekhane işçileri var. Bu işçi arkadaşlarımızın hepsi taşeronda çalışıyor ama hepsi aslında bu üniversitenin işçisi. Yasa ne diyor? Sen böyle bir şey yapamazsın diyor. Yani bu adam senin işçin, yapamazsın. Ama yapıyorlar, bu şekilde çalıştırıyorlar ve bir gün bu işçilere diyorlar ki okuldan çıkmışlar, bütün yurtları temizlemişler. Yolda servislerindeyken bu işçilere diyorlar ki biz sizi işten çıkarttık, yarın gelmeyin. Kim söylüyor? Taşeron. Ondan sonra işçiler tepki gösteriyor. Yok yok diyor, tamam sizi işten çıkartmadık. Sizi Koç'tan aldık, sizi başka yerlere veriyoruz. Nereye veriyorsun? Adam İstanbul'un bir ucunda oturuyor. Diyor ki sen Sarıyer'de mi oturuyorsun? Ben seni Beylikdüzü'ne verdim. Şöyle düşünün yani. Soma'nın çeşitli ilçelerini düşünün. Tamam mı? Daha da uzak gibi düşünün. İstanbul'un trafiğini düşünün. İstanbul'un hayat pahalılığını düşünün ve asgari ücretle çalıştığınızı düşünün. İşçiler üç dört kilometre mesafedeler üniversiteye, iniyorlar servisten, üniversitenin kapısının önüne geliyor. Rektörle görüşmeye çalışıyorlar. Rektör içeriden mesaj yolluyor. Onların ayağına gidecek değilim. Zaten benim işçim değiller. Nereye gidiyorsa gitsinler. Arkadaşlar oraya bir çadır kuruyorlar. Çoluklarıyla, çocuklarıyla yatıp kalkmaya başlıyorlar. Üçüncü günün sonunda o onların ayağına gelmeyecek olan rektör bahçeye çıkıyor. İşçilerle görüşme yapmak istediğini söylüyor. İşçiler diyorlar ki sen önce kapıdaki jandarmayı çek, bir de içeri bizim yerimize işçi almayı kes. Biz o zaman ancak seninle pazarlığa otururuz. Bakın roller nasıl değişti. Başta işçiler görüşmeye çalışıyor ama o bir arada durmaları ve oradaki iradeleriyle bu şekilde bir şey yapılıyor. Ve yine bu işçilerin bir tanesi yaptıkları şeyle dolayı cezalandırılmıyor. Ve biliyor musunuz hiçbir dava açmadan on günün sonunda işlerine geri döndüler. on günün sonunda. Şimdi hukuk böyle bir işlerde bir dava açsalardı bu dava hani Yargıtay'ı, şusu, busu her şeyle birlikte bir yıl, bir buçuk yıl sürecekti. Ama bu işçiler bunu bir arada hareket ederek on gün içerisinde çözdüler.
Yine son bir şey, hani bunları işin farklı yanlarını görelim diye söylüyorum. Bu birkaç ay önce oluyor. İstanbul'da bir şantiyede inşaat işçilerinin ücretleri ödenmedi. Taşeron kaçtı gitti. Taşeronun arkasında da kim var? TOKİ. TOKİ demek devlet demek. Bunu hiç görmüyorum. Bugün bir arkadaşımız sordu işçilerden. Dedi ki, ya dedi ışıkları açtılar. Işıklarda dedi hala iş güvenliği önlemleri alınmadı. Nasıl böyle bir şeye izin verirler? Verirler arkadaşlar. Buradan kim kazanıyor? Şimdi buradaki üretimin bir kısmı kime gidiyor? Bunlara bakmak gerekiyor. Elbette verirler o izni. Tıpkı TOKİ devletin bir kurumuyken işçilerin üç aydır en ağır şartlarda çalıştıkları şantiyede paralarının alamam, paralarını alamadıkları duruma göz yumulduğu gibi burada da ışıklar şantiyesi, ışıklar ocağının açılmasına göz yumulur. Orada da işçiler yine aynı şekilde direndiler ama demin Çetin abinin altını çizdiği bir mesele vardı orada. İşçiler tek başına direnmediler. O şantiyedeki mühendisler de, inşaat mühendisi arkadaşlar, o şantiyedeki makine mühendisi arkadaşlar da işçilerle birlikte gece gündüz orada kaldılar. Ama işçiler bir şey yaptı, ben bunu çok önemsiyorum. Bir komite kurdular orada. Kararları komiteleşerek almak için. Önce geniş toplantılarını yaptılar, komitelerini oluşturdular. Komitedeki mühendis sayısını sınırladılar. Çünkü dediler ki hani bizim artık o öyle bir e, kendi geleceğine sahip çıkma noktasıydı ki yok dediler, mühendisimiz olsun, birlikte mücadele edelim ama biz kendi kararlarımızı bu sefer de size devretmek istemiyoruz izninizle. Hani çünkü siz okumuşsunuz, yazmışsınız, biz zor konuşuruz sizin yanınızda. O yüzden sizden bir olsun, bizden iki olsun dediler. Bu şekilde yaptılar. Çok da güzel sonuçlar aldılar ve gerçekten bu da kazanılmış olarak bitti. Bu, bu anlatımlar çok hayalci bulunmasın. Her girilen mücadele on günde kazanılacak diye bir şey yok. Her girilen mücadele bugünden yarına bitmeyecek. Bazen kayıplar da yaşanacak ama şunu görün. Bir savaş içerisindesiniz aslında. Bakın madende çalışıyorsunuz. Adam size önlem alıp almadığını bilmediğiniz bir madene görev yazısı veriyor. Nasıl büyük bir savaş? Üç ay önce üç yüz bir kişinin öldüğü bir şehirde çalışan işçilere utanmadan, sıkılmadan görev yazısı veriyor. Yine bugün bir işçi arkadaş anlattı ve de diyor ki üstüne, gitmeyeceksen çık istifanı imzala. Yüzsüzlüğe bakın. Ne kadar, hani denir ya böyle bir poker suratı diye. O kadar rahat ki. O savaşta kendi rolünü oynuyor. Siz ne yapacaksınız? Size düşen rol ne? Bu. Ya, buna bakmamız gerekiyor. Yasalardan medet umuyorsak hiç ummayalım arkadaşlar. Bu, bunu beklemeyin. Bakın burada oluşan sürecin, üç aylık sürecin, sizlerin tepkisinin, sizlerin sendikaya gösterdiği, Türk İş'e gösterdiği tepkinin, sizlerin patrona gösterdiği tepkinin sonucunda bir torba yasa düzenlendi biliyorsunuz. Torba yasada en azından yer altında çalışan maden işçileri açısından lehe bir takım düzenlemeler var.
Önemsiz demiyorum. Bu düzenlemelerin olması için de mecliste emek veren ve buradaki sorunları gören milletvekili arkadaşlarımız olduğunu biliyorum. Ama neler çıktı bir bakalım. Yer altında çalışan maden işçileri iki asgari ücret alacaklar. Bunun altında çalıştırılamaz. Önemli bir düzenleme otuz altı saat çalışma. otuz altı saatin üzerinde çalışma olduğu takdirde eskiden yüzde elli, şimdi yüzde yüz zamlı fazla mesai ücreti alınacak. Kıdem şartı artık aranmıyor. İş, e, sözleşmeleriniz sona erdikten sonra başlatabileceğiniz hukuki mücadele açısından. Şimdi atladığım birkaç şey olabilir ama bunun gibi bir takım düzenlemeler. Peki, ha, yıllık izinlerinize dört gün eklendi değil mi? Ben bu düzenlemeyi gördüğümde evet hani olumlu yanı görebiliyorum ama ben çok sinirlendim. Şimdi burada siz ortalığı yıkıyorsunuz, bir sorun yaşıyorsunuz, üç yüz tane can kaybediyorsunuz ve size verdikleri bunun karşılığında dört gün fazla izin yapmak mı? Bu, bu nedir? Bu, bu dalga geçmektir. Çünkü arkadaşlar iş kanununda yıllık izin çok açıktır. Yıllık izne çıkıp çıkamayacağınıza karar verecek kişi patrondur. Ha dört gün eklemişsin, ha dört gün eksiltmişsin. Bu yıllık izni her yıl kullanabilme durumu mu? Sen kağıt üzerinde güvenceye aldın mı? Almadın. Adam isterse beni üç yıl çıkarmayacak. üç yıl boyunca hiçbir şey yapamayacağım. Diyemeyeceğim ben çok yorgunum, iş hakkımı fesediyorum. Böyle bir hakkım da yok. üç yıl boyunca böyle bir hakkım da olmayacak. Geçiyorum. Fazla mesai. otuz altı saatin üstünde çalışmak yasaktır. Oraya o çalışılırsa yüzde yüz zamlı dedi ya. Hani onu dediği anda e demek ki yasak değilmiş. Yasak değil, ben otuz altı saatin üstünde çalışabileceğim. Sadece ücretimde bir fark oluşacak. Bunu düzenleme yetkisi kimde? E yine patronda. Sen o patronun benim, e, benim üzerimde imza, zorla imza alma baskısını ortadan kaldırdın mı? Şimdi bunların dışında bir şey. Sen buradaki ölümlerin asıl nedeni olan dayı başılığı sistemi üzerine ne düzenledin? Sen buradaki ölümlerin asıl nedeni olan patrondan para alan iş güvenliği uzmanı, yani aslında hiçbir anlam taşımayan, iyi niyetli bile olsa oradaki ocağı kapatamayan, patrondan aldığı maaşı kaybetme korkusuyla işini yapamayan bağımlı iş güvenliği uzmanı hakkında ne yaptın? Taşeron sistemi hakkında ne yaptın? Bunlarla ilgili hiçbir şey yapmadıysan sen hiçbir şey yapmamışsındır. Üstüne bir de kötü bir şey yaptın. Artık sağlık raporları iş yeri hekimlerinden alınacak. Gidip devlet hastanesinden alamayacağız sağlık raporu. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? İş yeri hekimi de maaşını o patrondan alan kişi olacak. Tıp etiği falan hiçbir etik işlemez arkadaşlar. Yani iş eğer ücret ve hizmet ilişkisi ise orada etik metik kalmaz. İnsanların kişisel olarak çok iyi insanlar olmasının hiçbir önemi yok.
Öyle yerde sürünmediğiniz sürece şurası biraz normalleşsin. Bakın şu örgütlülüğünüzü dağıtın. Güçlendirmeyin. Şurası bir normalleşsin. O iş yeri hekiminden yerde sürünmeden rapor alamayacaksınız. Alamayacaksınız. Bu kadar net söylüyorum. Ama siz burada örgütlenir ve bu örgütlenmeyi büyütürseniz o zaman emin olun o iş yeri hekimi de eğer iyi bir insansa sizden güç alarak o raporu verecek. Size güvenerek, sizin örgütlülüğünüze güvenerek. Eğer o iş güvenliği uzmanı işini yapmak isteyen genç, eğitimli, ne olduğunu bilen bir arkadaşsa sizin örgütlülüğünüze güvenecek. Bilecek ki ben burada bunu yapıyorum. Şimdi patron beni kovabilir ama bu işçiler benim arkamda olacak. Çünkü beni anlayacaklar. Çünkü onlar örgütlüler. Bu açıdan torba yasa hiçbir şey yapmıyor. Ama bakın hukuk ne kadar iki yüzlü bir şey. Ne olacak şimdi? Torunlar şantiyesinde hayatını kaybeden on tane arkadaşımızın akabinde oradaki inşaat işçisi arkadaşlarımız da eğer ayaklanırlarsa belki birkaç ay sonra yeni bir torba yasa çıkacak. İş kanunu bu sefer de küçük küçük inşaat işçilerini kandırmaya ve susturmaya yönelik madde ekleyecekler. Gerçek bir e, sosyal devlet anlayışı diyelim. Gerçekten işçiyi düşünen bir yasal düzenleme diyelim. Nasıl olur? Bütün bunların yaşanması beklenmeden bu düzenlemeler yapılır. Ama tarihin hiçbir döneminde bu olmamıştır. Hocam bunları benden çok daha nitelikli anlatır. Bütün haklar toplumsal mücadelelerin sonucunda kazanılmıştır. Bugün ben size soru sorduğunuzda rahat rahat, arkadaşım senin ocağının faaliyeti durdurulmuş, o imzaladığın yıllık izin belgelerinin hiçbir önemi yok diyorum ya, bunu diyebilmemi sağlayan yetmişlerde, altmışlarda, Türkiye'de, dünyada, başka ülkelerde bu hakları kazanmak için dişini tırnağını kazıyarak, ortalığı yıkarak mücadele eden, örgütlenen, örgütlerine sahip çıkan, örgütlerini de başıboş bırakmayan işçi sınıfıdır. Bu yasalarda ne yazıyorsa bunları sizden önce mücadele eden işçilere borçlusunuz. Bu da size şöyle bir sorumluluk yüklüyor arkadaşlar. Bugün bir takım haklar kazanmak istiyorsanız, önce kendi hayatınızda, siz madencisiniz, sizin işiniz metalde çalışandan daha zor. Siz önce kendi hayatınıza kendiniz değer vereceksiniz ama bunu sadece kendiniz için yapmayacaksınız. yirmi yıl sonra burada başkaları oturacak böyle. Siz çocuklarınız için ne yaptınız? Sizin çocuklarınız işçi olacak arkadaşlar. Bizlerin çocukları işçi olacak. Bakın herkes işçi oluyor. Bugün avukatların yüzde sekseni işçi artık. Öyle hukuk fakültesini bitirdim, ofisimi açtım değil. Bugün mimarların, mühendislerin büyük çoğunluğu işçi artık. Böyle bir düzende yaşıyoruz. İşçilerin gün geçtikçe sayısının arttığı bir düzende yaşıyoruz ve bize sorarlar. Biz çocuklarımızın madenlerde ölmemesi için, metal atölyelerinde parmaklarını, kollarını makinelere kaptırmamaları için ne yaptık?
Burada örgütlenmemizi güçlendirmediğimiz sürece emin olun anlık, kesintili, süreli kazanımlar elde etsek bile bunları çocuklarımıza miras bırakabiliriz.